Ülkemizde emekli olmak da, emekli olarak yaşamak da zorlaştı. Ekonomik kriz, enflasyon emeklilerin canını okuyor. Günümüzde artan hayat pahalılığı ve emeklilik sistemindeki yetersizlikler 65 yaşın üstündeki bireylerin de iş gücüne katılım oranında belirgin bir artışa neden oldu. 2024 yılı itibariyle bu yaş grubunda iş gücüne katılım oranı %12,4 olarak tahmin ediliyor. Bu nedenle Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'e bir yazılı soru önergesi verdim. 65 yaş üstü nüfusun iş gücüne katılım oranının artış göstermesinin önlenmesi için maaşlarda iyileştirme düşünülmekte midir? 65 yaş üstü bireysel emeklilik gelirleri yaşam masraflarını karşılamada yeterli olmadığı için iş gücü piyasasına geri dönmek zorunda kalanların durumuyla ilgili bir çalışma yapacak mıdır? 65 yaş üstü bireylerin iş gücüne katılım oranındaki artışın emeklilik maaşlarının düşüklüğünden ve artan hayat pahalılığından kaynaklanmasına karşı çözüm üretilecek midir gibi sorular yönelttim. Hazine ve Maliye Bakanı sorularımızı yanıtladı. Verdiği yanıtlarda bakana göre emeklilerin ekonomik anlamda sorunlarının olmadığı noktasında bir düşünceye yönelmiş. Emekliler yaşam koşullarının iyileştirilmesi hükümetimizin öncelik verdiği bir konu olduğundan 2002 yılından itibaren bütçe imkanları dahilinde emekli aylıklarının iyileştirilmesi çalışılmıştır. Nitekim 2023 yılında emekli aylıklarında enflasyonun çok üzerinde artışlar yapılarak emeklilerimizin alım güçlerinin desteklenmesine devam edilmiştir. Bu çerçevede 2023 yılında enflasyon %64,8 oranında gerçekleşmişken en düşük emekli maaşı %114 oranında artış yapılmıştır. Emeklilerimizin bayram ikramiyeleri ise 1100 liradan 2000 liraya yükseltilmiş ve tüm emeklilerimizin tek sefere mahsus 5000 lira ilave ödeme yapılmıştır diyor. Tüm bu artışlarla birlikte 2002 Aralık 2024 Kasım döneminde en düşük emekli aylığı tutarında ise reel olarak %543 oranında artış sağlandığını ifade ediyor. Sayın Bakan'ın sokaktaki enflasyondan haberi yok. Emekliler çarşı pazara çıkamıyor, marketin önünden geçemiyor, et ve süt gibi ürünleri neredeyse alamaz hale geldi. Çünkü emekli aldığı maaşın alım gücü yok. Alım gücü 12.500 lira alan en düşük emekli maaşıyla ev kirası ödenemiyor. Emeklinin içinde bulunduğu bu acı tabloyu bakanın fark etmediği, görmediği görülüyor. Rakamları toplayarak emekliye iyi ücret verdiklerini sanıyorlar. Oysa sokağa çıktığında emekli artık evinden çay içmeye, simit almaya sokağa çıkamayacak duruma geldi. Masraflarını karşılayamıyor. Sıkıntı büyük. Ekonomik anlamda en büyük darboğazı yaşıyor. Emekliler ikinci bir işte çalışmak zorundalar. Yaşamlarının en iyi dönemi olarak emeklilikte rahat etmeye hedeflerken çoğunluğu ikinci bir işte çalışmadan yaşayamayacak durumda. 65 yaşın üzerindekiler Kimisi bazı inşaatlarda bekçilik yapıyor, marketlerde, depolarda çalışıyor, ek bir iş sağlamaya uğraşıyor ve emeklinin hali harap ve bakan bu durumda emekliye iyi ücret verdiklerini sanıyor. Oysa bakan emeklilerin olduğu bir kahveye gitse, durumlarını sorsa bir simidin neredeyse 25 liraya, bir çayın da 20 liranın üzerine çıktığını görecektir. Bazı yerlerde bir bardak çay 40 liraya aşmış durumda. Bu nedenle emeklinin durumundan haberi olmayan bakanın emekliler için umut verici bir şey söylediği de yok. Emekliler yılı emekliler için tam bir zulüm yılı oldu ve emekli umduğunu bulamadığı gibi yaşama mücadelesi veriyor. Açlık sınırının altına bir maaşla yaşamını sürdürmeye çalışıyor. Bakan Bey bunu görmüyor. Bakan Bey verilenleri anlatıyor. Oysa emeklilerin %12.4'ü artık 65 yaşından sonra dahi çalışma noktasına gelmiş durumda. Emekliyle ilgili mutlak surette düzenlemelere ihtiyaç var. En düşük emekli aylığı asgari ücret olmalı. Bayram ikramiyeleri asgari ücrete çıkarılmalı. İntibak düzenlemesi yapılmalı. Memur emekliler dahil tüm emeklilerin durumu iyileştirilmeli. İlaç katkı payı mutlaka emekliden alınmamalı ve emeklilerin sosyal yaşamını iyileştirecek destekler verilmeli. Yoksa emeklinin hali harap.